Evet. Enes diyor ki bir gün Peygamberin huzurundaydık. Demek ki Efendimiz dedi ki bak görüyor musun? Şu buzu, demek ki buz tutmuş. Buzu güneş nasıl eritiyorsa güzel ahlak da bütün günahları eritir. Ne demiş? Kime söylüyor bunu? Enes'e. Yani 10 sene hizmet eden olarak güzel ahlak. Şu buzu görüyor musun? Güneş nasıl bu buzu eritiyorsa güzel ahlak da adamın bütün günahlarını eritir. Güzel ahlak işleye, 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 işleye öyle bir olur ki bak. Güzel ahlak sahibi olunca sanki akşama kadar oruç tutmuş, Allah'ın zikrinden kesilmemiş, sabaha kadar namaz kılmış, Allah'ın zikrinden kesilmemiş gibi sevap alır güzel ahlakta. Ve ondan sonra da günahlar da ne yapar? Silinir. Güzel ahlaka dikkat et. Ya Resulallah, şu güzel ahlakın kökünde ne var? Onu bana bir anlat demiş. Ne demiş biliyor musun? Kökünde yatağa yattın mı? Bak. Hiçbir kimseye kızma. Kime kızıyorsan kızma işini bitir. O kızdığın adama dua et. Yani kendini nötr edince adam, kızdığın bir varsa, yani kızdığın bir adam varsa, tüm sahabenin içerisinde herhangi bir adama, kime kızdıysan, kime kızdıysan kız, mesela Ebu Cehil'e de kızdıysan, misal yani, ondan sonra başka bir Müslümana da kızdı, kime kızdıysan kız, ne olacak? Yatarken diyeceksin ki Ya Rabbi bana kızmak yakışmaz. Ben o adama kızıyordum ama benim bu benim kusurum. Ben onu affettim. Ondan sonra Ya Rabbi benim hoşuma gitmeyen o günahtan onu kurtar. Onu güzel ahlakla güzel ahlaklandır. Deyince adamın ona karşı olan şeyine yaptı? Kızması gitti. Ona karşı yerine güzel ahlak geldi. Bak Enes sana söylüyorum. Yatarken bakacaksın. Kalbinde kimseye kötülük kalmayacak. Herkesi affetmiş olarak yatacaksın. Herkesi de iyisin. Herkesi affettin. Affetmediğin bir adam ne yapmayacak? Kalmayacak. Üstelik hepsine de iyilik edeceksin. Ya Rabbi onları affettim. Onların günahlarını da sen affet ya Rabbi diyecek kadar ileri git, ondan sonra yat diyor. Benim ahlakım budur diyor. Enes'e. Ha. İşte oradan çıktık. Bak.
Birisi geliyor. Ya Resulallah. Herkes diyor ki güzel bir hayat yaşamak istiyorum. Güzel bir hayat yaşamak istiyorum. Herkes güzel, güzel bir hayat istiyorlar. Obaya gidenler de güzel ahlak, yani güzel hayat istiyor. Efendim dağa gidenler de güzel ahlak istiyor. Her nereye giderse gitsin güzel ahlak değil de güzel yaşam, saadet istiyor. Yani kötülük görmesin. Neymiş saadet ne? Dünya ve ahirette kötülüğü görmeyecek. Ne dünyada kötülük görmesini istiyor. Allah-u Teala onu kötülüğe rast getirmesin. Ya, kötülüğe rast getirmiş, şurada hayvanla gidiyor ki tut ilkin kendini keser, sonra da elinden mallarını alır. İşte kötülük işte bu yani. Hani şimdi diyor ki Ya Rabbi ben dünyada ve ahirette hiç kötülük görmek istiyorum. O zaman Peygamberimiz ona diyor ki saadetül meri, insanın saadet olması, hiçbir kötülük görmemesi güzel ahlakına bağlıdır. Bak şimdi Hazreti Ali ne yaptı? Bir düşmanla yani mücadele ettiler. Karşı taraftaki adam imanı kabul etmedi, kafir. Ondan sonra elinden attı kılıncını, tuttu onu. Kılıncıyla beraber yere yatırdı. Ondan sonra o yatan adam tuttu Peygamber Efendimiz'e Hazreti Ali'ye tüh diye yattığı yerden tükürdü. Ondan sonra Hazreti Ali hiç onun tükürmesine aldırış etmedi. Adam dedi ki hem beni yendin dedi, hem de sana tükürdüm, beni hakaret etmedin, affettin, nasıl oluyor bu dedi. Bak dedi, ben seninle Allah için dövüştüm. Allah için Allah beni muvaffak kıldı. Sonra sen yenildin. Yani sen yenildin. Bana hakaret ettin. Bana hakaret edince benim nefsim senin kelleni kesmek istedi. Ben nefsimden yana değilim. Allah ne diyor? Affet diyor. Ben seni affettim. Yani seni bana tükürdüğünden dolayı kesmeyeceğim. Kafirliğine devam edersen keseceğim. Adam ne yapıyor? Ya bu Müslümanlar ne kadar güzel ahlak sahibi değil, kelime-i şehadeti getirip Müslüman oluyor. Bak. Şimdi adam da ahlakı görünce, tamam mı? Şimdi dert ne? Güzel ahlak zaten herkes hayrandır. Eğer bir insan dünyada ahirette kötülük başına gelmek istemiyorsa güzel ahlakı şiar edinsin. Güzel ahlak her kötülükten onu ne yapar? Kurtarır. Güzel ahlak onu yaparmış, her kötülükten kurtarır. Ondan sonra Peygamber Efendimiz diyor ki aklınızı kullanın.
Aklınızı kullanın. Aklı kullanmak kadar ama iyice düşüneceksin. Şöyle etsem nasıl olur, böyle etsem nasıl olur, bunu nasıl düzeltirim, nasıl düzeltirim, akıllı kullanacaksın. Akıl gibi tedbiri yoktur. En güzel tedbir neymiş? Akıllı davranmak. Ama en güzel hasep nesep de yani adamın şerefi, haysiyeti de neymiş? Güzel ahlak. Adamın benim ulan haysiyetin yok, ulan şerefin yok dediğin adamın güzel ahlakı varsa her şeyi var. Hasep neymiş? Senin anan sen bir hizmetçinin çocuğusun. Baban hademe, anan hademe diye senin aşağı. Babamın, anamın hademe olması sana ne yapmıyor? Zarar vermiyor. Hasep hademenin çocuğu. Kaymakamın çocuğu olsun hasebin iyi. Ama anan baban şey olunca bizim ilkokul adamısının çocuğu diye aşağı bakıyorlar. Halbuki Peygamberimiz diyor ki adamın güzel ahlakı varsa hasep istemiyoruz. İsterse kölenin çocuğu olsun. Kölenin çocuğu olduğu halde şey oluyor yani. Padişah oluyor. Onu beğeniyorlar. Ondan sonra onu padişah ediyorlar. Güzel ahlakından dolayı. İşte başka bir şey değil. Evet. Dünyada kadına mesela şimdi bir de şöyle söylüyor. Oradan bir adam geliyor. Ya Resulallah diyor. Sana bir sorun var. Bir kadın iki erkekle evlendi. Erkeğin biri öldü. Bir erkekle daha evlendi. Kadınlar da öldüler, erkekler de öldüler. Şimdi bunların üçü de cennete gitti. Yani kadın da cennete gitti. Birinci erkek de cennete gitti. İkinci erkek de cennete gitti. Kadın hangi erkeğe varacak? Yani ikisi de birinci kocaya mı varacak, ikinci kocaya mı varacak? Efendimiz diyor ki kadına ahlakı en güzel hangisiyse ona gidecek. Mesela oradaki kadın hangisini vereceklermiş? Birinci kadın bu senin git değil. Allah-u Teala bakacak ahlakı en güzel olana. Çünkü kadın ondan hoşlanıyor. Hoşlanmadığı bir yere yapmayacak, vermeyecek. Anladın mı? Peygamber Efendimiz ahlakı en güzel olana verecek diyor. Ha. Şimdi ama kafana şunu sok. Güzel ahlak gayet kolay elde edilir. Mesela şimdi dinle. Çirkin ahlak ne? Cimrilik. Vermeye alıştıracaksın. Çirkin ahlak ne? Tembellik. Hiç tembellik yapmayacak. Çirkin ahlak ne? Tembellikten uyuyor.
Yorgana bir depme vuracak, duvar yıkılacak zannedecekler. Ne var? Yat diyor. Ne yatması? Ezan okunduktan sonra yatılır mı lan? Ne kalkıveriyor adam? Tembelliği yırttı işte. Anlaşıldı mı? Tembellik, çirkin ahlak, cimrilik, çirkin ahlak. Yanında cömertlik bak. Veriyor. Az veriyor, çok veriyor ama dinle. Memnun edeceğim diye veriyor. Bir, deminki dedik ki bak. Güzel ahlak ne? Vermek için bahane arayan. Çirkin ahlak ne? Vermemek için bahane arayan cimri. Vermemek için bahane arayan cimri. Güzel ahlak ne? Cömert. Vermek için bahane arayan adam. Ha, güzel ahlak ol. Tembel olma. Şecaat, korkak olma. Mesela şimdi komşuna hakaret ediliyor. Sen de böyle kuzu gibi baktın. Komşun seslenmedi. Belası çok. Ama sen eğer çıkıp da kardeşim haklısın veya haksızsın, bu kadar yeter. Fazlası zarardır diye onu susturmak güzel ahlak işte bak. Çünkü daha o adam koyuversen akşama kadar ne yapacak? Hakaret edecek. Sana da hakaret edecek. Ulan sen ne oluyorsun ulan? Diye de sana da hakaret edeceğini bildiğin halde sen yine ona kızmadan ne yapıyorsun? Fazla bir şey demedik. Münakaşadan iyi bir şey doğmaz. Adamı kıtale götürür. Sonra ne biliyorsun? Kızarsın, kaldırır, vurursun, ölür, ondan sonra yandık. Öyle değil mi? Mesela şimdi adamın aklını erdirmek için hani şimdi eğer güzel ahlakı elde edebildiyse bir adam korkmasın. Güzel ahlak sayesinde akşama kadar oruç tutmuş gibi sevap alır. Sabaha kadar da efendim ibadet etmiş gibi sevap alır. Evet, muvaffak olmuş bir Müslüman güzel ahlak keremiyle gündüz saim, geceleri kaim mertebesine ulaşır. Diğer rivayette en uzak günde oruç tutan adam gibi sevap alır manasını söylemişlerdir. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem güzel ahlakı anlatırken şöyle dedi. Bugün, dün acayip bir şey, bugün değil de dün acayip bir şey gördüm dedi. Rüyasında mı gördü, nasıl gördüyse. Ümmetimden birini dizleri üzerine çökmüş gördüm.
Allahu Teala'nın huzuruna girecek. Buna mani bir perdesi var. Giremiyor yani. Gireceğim diyor diyor, giremiyor. Bu sırada güzel ahlak gelerek onu Allahu Teala'nın huzuruna soktu. Eğer güzel ahlak varsa hiçbir engel tanımadan Allahu Teala ölünce Allahu Teala'yı bulur. Anladın mı? Güzel ahlak varsa. Adam güzel ahlakı varsa tamam, aldı götürdü. Kul ibadetinin zayıf olmasına değil, kul güzel ahlakına bakacak. Çünkü güzel ahlak yarın ahirette en yüksek dereceleri alacak olanlar güzel ahlak sahipleridir. Mesela şimdi sen şöyle düşün. Ebu Bekir Sıddık 7 tane köleyi parasını verdi, hepsini azat etti. Ama o 7 köleyi ne yapıyorlardı biliyor musun? Döve, döve, döve yani bütün kafirler hınçlarını ondan alıyorlardı. Kimsesi yok. Ama onların ağırlığınca para verdi, onları aldı. Dedi ki bana para lazım değil. Benim gibi inanmış bir adam bu müşriklerin eziyeti altında duruyorken ben parayı ne yapacağım? Allah'ım dedi, götürdü. Ne istiyorsun? Ağırlığınca para dedi. Ağırlığınca para verdi hepsi. Aldı, eziyetten kurtardı. Şimdi bu adamın ahlakı güzel olmaz mı? Tamam mı? Darda kalmışları ne olursa olsun ameliyat parası yokmuş. Vereceksin. Mesela öyle mi? Yandı. Vereceksin. Yıkıldı. Vereceksin. Yani o güzel ahlak seninle beraber gidecek. Hiçbir kimse yapamayacak. Sen onu sen yapacaksın. Tamam mı? İyi. Haydi bakalım.